İstanbul gündeminden merhaba. İşte bu haftanın haberleri. 2009 yılındaki sel felaketinden sonra kullanılamaz duruma gelen Silivri Müjdat Gürsu Stadı yenilenerek açıldı. 25 milyon liralık yatırımla yenilenen stadın 2900 kişilik tribün kapasitesi 6500 kişiye çıkarıldı. İstanbullu çiftçilerden alınan halk süt ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına ulaştırılıyor. Süt her çocuğun hakkı ilkesiyle hayata geçirilen projeyle bugüne kadar 130 bin çocuğa 10 milyon litre süt ulaştırıldı. Eyüp Sultan Yeşilpınar'da 50 yıldır çözülemeyen kentsel dönüşüm sorunu %100 uzlaşıyla çözüldü. 192 bağımsız birimin bulunduğu alanda yapıların dönüşümü için temel atıldı. %60'ı yeşil alandan oluşan çocuk parkları ve toplanma alanları bulunan açık bir site tasarlanacak. Şehir hatlarının Ortaköy-Üsküdar arası vapur seferleri Kadıköy'e kadar uzatıldı. Toplam yolculuk süresi 35 dakika oldu. İstanbulluların ilk sefere ilgisi yoğundu. İstanbullu üreticilere ücretsiz dağıtılan fidelerin ekimi devam ediyor. Beykoz Cumhuriyet Mahallesi tarımsal üretimin canlandığı noktalardan biri oldu. 40'a yakın çiftçi yeniden üretime başladı. Beykoz sahilinde 7 noktadan boğaza akan atık su yapılan altyapı çalışmasıyla arıtma tesisine, yağmur suyuysa denize aktarılacak. Bölgeye yaklaşık 3 kilometre atık su ve yağmur suyu hattı inşa ediliyor. Bahçeşehir Ispartakule bölgesindeki demiryolu hemzemin geçidi trafik yoğunluğuna neden olduğu için kaldırılacak. Buraya İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yeni bir köprü inşa ediliyor. Haftaya görüşmek üzere.